Creeper armorları ama perde yamuk. Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Creeper olacağız. Videoya geçmeden önce KuklaCraft kaç bin like?
Oo, 20 bin, 20 bin like, 20 bin.
20 bin. <laughs> Evet gençler, videoya 20 bin like istiyoruz ve bu arada like'ı istedik ama gene de videoyu beğendiyseniz, benim bu klasik sözlerim var, öyle her videoya girerken söylemezsem videoya başlamış gibi hissetmiyorum. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, ben oğlum bir saniye dur dur, benim repliğim neydi giriş?
20 bin like, 20 bin.
Bildirimleri aç falan diyordum, o tarz şeyler söylüyordum. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. <laughs> Gençler bu videoda bir creeper olmaya çalışacağız Google'la.
Az dur, izleyicilere de atalım.
Aslında
Az bir dakika.
ne?
He, ikimizin de ver, izleyicilerin yok. Siz de alın buyurun. Hani izleyiciler.
Şimdi bir yer
Oo, çok iyi espriydi.
nasıl yani, izleyicimizin olmadığını mı söylüyorsun?
Hayır canım, o kadar çok var ki. Hani bu tarafa doğru kaç tane atsak artık.
<laughs> Kukla kukla.
Bir dakika, toparla. <laughs>
<laughs> Tamam. Hadi artık şu zırhı giyelim Google'a, yeter da. <laughs> Evet yani TNT armorlarını giyip bir minik bir creeper olacağız.
Evet.
Sen de mi creeper oldun? Sen kurbağasın oğlum, sen nasıl creeper olacaksın? Hadi ben insandım.
Sen benim Creeper.
Beni geldi gecenin karanlığında minik bir creeper böceği böyle geldi diye ısırdı beni böyle ağaç gibi.
Bak. Bak. Game Mode 0'a geç.
Sonra ben de gittim. Creeper adam TNT.
Tamam, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. At kafası.
Bir şey diyeyim mi? Google'a senden creeper olur da adam olmaz ya.
Bunu duyan Google'da ne yapar bileyim mi sana?
Allah! <laughs> Kendini patlattı. Google'a sen ölmüyor mu?
Ben ölmem.
Niye? Game mode'da mısın?
Ben Creeper'ım çünkü. Creeper patlayınca kendi ölüyor mi? Gerçi Creeper ölüyor.
Oğlum.
Ben kurbağa olduğum için ölmüyorum.
<laughs> Creeper ölüyor.
Ben kurbağayım.
Kendiyle çelişti.
Al sağ.
Bir tane botum kalmış sadece.
Şurada.
Oğlum her şeyimi yarıya indirmişsin. Bu ne Google'a?
Ben sinirli bir insanım.
Adu.
Bak yapma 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 onu yapma.
<laughs> Ben de Google'ın eşyaları dızladım. Dur bak Google'a hatta ne yapayım biliyor musun?
Ne yapacaksın lan?
Hop böyle bir. Allah.
Bu arada at kafası bu videoda ne yapacak? Tam Creeper şeyleri var da ne yapacak?
Ne yapacak? Sadece Creeper değil. Sadece Creeper olmayacağız. Ya başka şeyler de olacağız. Ama olayımız gençler Google'a ile vs atmak olacak. Google'a bu arada ben senin eşyaları dızladım.
Tamam.
Game mode Google'a
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bekle. Şimdi ben de set çekeceğim arkadaşlar. Şimdi at kafası Creeper olabilir. Fakat benim de kendimce gozlarım var.
diyorsun.
Şimdi hemen evet.
Ben bu arada şuradan birazcık toprak toplayayım. Google'a ile şimdi gençler minik bir fight yapacağız.
Evet. Kılıç çekeyim mi?
Kılıç çekik bana bir tane, hangi kılıçtan istiyorsan ondan at. Hangi kılıçtan istiyorsan ondan. Ve bu arada minik fight dediğime bakmayın.
Hangi kılıçtan?
Yani benim için benim için çok minik olacak.
Bayağı sağlam bir fight dönecek.
Yani şöyle düşünün. Sinekle normal bir insanın kapıştığını düşünün.
<laughs>
Ya Google'a için de çok amansız bitmeyen bir savaş olacak yani. Tabii bir sinek insanı yenebilir.
At kafası al şunu. Al şunu al. Al, ben sana göstereceğim şimdi.
Ya iyi boş yaptım. İyi boş yaptım.
Tamam.
Alayım bunu. Sen hangi zırhı alacaksın? Bu arada
Sen hayır söylemeyeyim. Sen Creeper'sın değil mi sonuçta?
ben Creeper'ım. Ben Creeper'ım.
Tamam. At kafası 3 deyince başlayık, tamam mı? Benim zırhım görünmez zırh.
Başlayık. Hadi.
Görünmez zırh mı?
Evet.
Harbi mi?
Evet. Bir.
<laughs>
Bak görünmez ama şeylere gözüküyor. At kafalara gözüküyor sadece.
Allah! Bedrock mı? Eyvah.
Buraya gel.
Al, tam vurma!
Basitti. Hadi eyvallah.
Bu çok hızlı. Gel, gel bir daha bekle.
Hayır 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 hayır.
Bekle. Dur ben niye patlatmadım kendimi? Gel bakayım sen buraya. Google'a neredesin? Google'a neredesin?
Şimdi bir saniye. At kafası TP at, TP at.
Ormanlarda bitmeyen bir savaş.
Beni göremezsin şu an.
Google'a başka bir yere gidelim. Ben beğenmedim burayı.
Tamam tamam. Köyde savaşalım köyde. Gel.
Köyde mi? Hadi gel.
Tabii insanların ortasında savaşalım gel. Tamam ben hazırım.
Ben değilim, bekle.
At kafası. Bana bir tane vursana, beni biraz gaza getir. Beni bir canlandır.
Neredesin? Bir vurayım bakayım. Canın gidiyor mu?
Vur bana bir iki tane vur.
Oğlum geride gitmiyorsun sen. Canın gidiyor mu?
Gideyim biraz.
Tamam, bana yemek vermedin bu arada. Yemek versene bana da biraz.
Sana da vereyim. Al. 1, 2, 3.
Nerede lan? Allah!
4 tane 4.
Lan görmedim, görmedim. Vallahi görmedim.
4 tane 4.
Hadi bakayım ya yer.
Ne?
<laughs> Oha! Yani Google'lar.
Bu neydi?
Yani gençler.
Kuklalar. Kuklalar.
Tık tık tık. Pat.
Ben setimi değiştireceğim. Sen o setle devam edeceksin.
Basitti. Creeper'ı çoğunuzun sevmediğini biliyorum. Bu videoluk sevin yani, idare edin. <laughs> Genelde Creeper'ı sevmiyorlar. Evdeyken böyle habersizce gelip patlatıyor diye.
<laughs> Yani normal olarak ben de orada sevdiğim söylenemez.
Bayağı iyi gittim ha.
Bir şey diyeceğim Atkası.
He.
Merak ettiğin şey var mı?
Ney?
Merak ettiğin zırh. Deneyebiliriz şu an. Her şeyi deneyebiliriz arkadaşlar.
Deneyebiliriz ama ben şu an çok eğleniyorum. <laughs>
Al işte.
Niye oğlum, ben minik bir Creeper'ım belki, Allah Allah. He?
At kafası neredesin? Özelliğime bak şimdi. Koş.
Şu sen misin? Oha, o ne? Oha oğlum komut bloğu mu oldun?
Bak bak şimdi. Bak izle, havaya bak. Bak vurmayacağım. Bak şu güneşi göreyim mi? Bak izle.
Güneşi yok geçen falan deme.
Güneşe bak. Harbi yok edeyim.
Oha!
<laughs> Bak geceyi. Gece yaptım.
Sen bir büyücüsün Potter.
Arkaya bak, arkaya, arkaya bak. Bak.
Oha! Google'a ne yapıyorsun?
Bu benim özel gücüm at kafası.
Oy. Tamam, sabah yap, sabah video çekeceğim, sabah yap.
Adeta. Tamam. Çevireyim bir dakika beklesin Aras.
<laughs>
3 hours later.
Google'a hadi daha hadi. <laughs> Google'a hadi.
<laughs> Ne yapayım?
<laughs>
Gitmiyor, gitmiyor. Zor bir güç bu, zor bir güç. Ne yapayım?
Oy.
Tamam. Yeter mi o kadar?
Güneşli oy Google'a. Güneşli oy.
Biraz daha ettireyim bak. Biraz daha.
Boom. Ben de zevkine sağ solu patlatıyorum hadi.
<laughs> Obsidiyen.
Obsidyen mi?
Evet.
Oh man.
Ama bir gücüm yok ama bir gücüm yok obsidiyende.
Oh man.
Ama bir şey deneyebilirim. Ama sen hepsine tek atayım ki buna da tek atacaksın.
Yo tek oğlum, yo güçlü olan şeye tek atmam, Allah Allah. <laughs> <laughs> Oğlum ben artık minik bir creeper'ım.
Oo!
Bundan sonra Oğuz Aslan Creeper diyeceksiniz.
Ama at kafası. Allah Allah. Deneyik şu an arkadaşlar bu arada. Şey yapma yani. Bir dakika dur bakayım. Başka şeyler de deneyim.
Neden ilk oğlum? Neden ilk? 3-1 oldu. <laughs> Yok 2-1.
Tamam. 3 1 2 1 2 1.
2-1 pardon. 3-1 mi? 2-1 mi? Komut bloğu olduğunda şamarlamadım.
Evet.
Oy! Google'a neler giyiyorsun? Google'a yanıyor.
Oo!
Dur.
Alev alev.
Ben de farklı şeyler denemek istiyorum. Bir saniye.
At kafası bir dakika.
Artık Oğuz minik bir creeper olmak istemiyor. Şimdi sen magmasın değil mi Google'a?
Evet.
Ama bak en güçlü silah nedir? Söyle. En güçlü silah kitaptır, bilgidir, bilgi ya. Gidip ateşli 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 şortunuzu giyip geliyorsunuz yazın sahile.
Tamam giy haydi.
<laughs>
<laughs> Oo, aynı kitapta bilgiydi.
Hadi gel bakayım.
Ne oldu? <laughs> Yine buz olmuş.
Oha kayıyorum. Bak bak bak.
Adeta kaygan bir at kafası.
Bak vallahi kayıyorum bak bak.
Geçsen ileri geç kapışalım. Bir de bu arada özelliğine bak.
Bekle dur.
Hangi duşta açıysan artık. Özelliğine.
Google'a ama ben burada fightlamak istemeyeyim artık. Ben buradan çok sıkıldım.
Tamam istediğin yere gidelim.
Uçulalım gidelim buralardan. Gençler şimdi <laughs> yavaşlayamadım.
At kafası kapışalım.
Gençler şimdi burada daha güzel bir yer bulduk. Google'ı burada mağlup edeceğim. Mağlup Google'a.
Gel gel. Savaşa gitme. Bekle dur dur öyle bir şey.
<laughs> Allah. Oğlum ben R'ye bastım hiçbir şey olmuyor Google'a.
Oo!
Ölüyorum.
Kokla.
Ölüyorum.
Oo! <laughs> Kendi kendini tuzağa düşürdü. Oo bir anda. Oo!
Oğlum bir şey diyeceğim, benim özelliğim ne?
Sen özelliğin falan yok. Yat aşağı at kafası.
Ayda.
<laughs>
Gel bakayım Google'a gel.
Geldim. Bir daha mı savaşayım? Ama döverim bak. Harbi şamarlarım diye.
Oğlum benim özelliğim R değil mi?
O ne?
Oy!
Ama sen de öyle.
Oy ben yendim. İlk ben kazandım.
Öyle bir şey yok. Ben öyle bir şey görmedim.
İlk ben.
Ben hayır hayır hayır.
Aa, ilk ben.
Ben bunu berabere sayayım. Gel bir tur daha atalım. Madem öyle değil.
Tamam tamam. Şu an kaç kaç?
Eşit çünkü. Şu an 2-2.
Allah. Hadi hadi. Neredesin lan?
Öyle bir şey yok.
Neredesin? Suyun altına mı düştün? Neredesin?
Boom!
Allah! Allah!
Selamun aleyküm.
Oğlum krallaştırıcı yürüyüşü denedim.
Gel kapışalım.
Google'a nerede? Aa Google'a Google'a.
Kaldım burada.
Ah. Ah. Ah.
<laughs>
<laughs> Oğlum bir şey diyeceğim. Sen suya düştün mü erkenden?
Efendim. Evet.
Abi çok güzel tuzak hazırlıyordum ama ya.
Evet ben gördüm zaten ayakkabıyla koşacaktı. Ben onu düşünüp biraz daha çapraz atladım.
Evet.
Haberin olsun.
Harbi mi? Ulan ya.
Evet evet.
Ben ateşe karşılık böyle buz muz falan işe yarar zannettim de.
Arada olur öyle. Gel ateşe ateşe karşılık ver de bir alayım aklını. He?
Oo, bu ne lan?
Gel.
Ben abi bak Google'a diyorum ki en büyük güç bilgidir diyorum. Deyip.
Bilgidir deyip hop magma çekeyim demişim.
Yok lan ne magması.
<laughs>
Ben kitaplıklarla kapışacağım.
Tamam. Tamam ben de en büyük güç midedir deyip fırın giydim.
Sen ne aldın?
Hadi eyvallah.
Vay gel bakalım. Hazır mısın?
Evet.
Hazırsan başlıyoruz.
Başlat.
Bekle giyeyim. Bekle giyeyim.
Mide versus beyin.
Kim dövecekti?
Aa dur, ayakkabıyı almayı unutmuşum. Bekle. Wow, mide vs Creeper. Boom. <laughs>
Hayır! <laughs>
Creeper her an hiç beklemediğin bir yerde gelebilir ve Oğuz Aslan'ın video başında minik bir Creeper olduğunu unutmaman lazımdı.
Sen yüzsüz bir adamsın.
Allah! Ölüyorum! Aa! Aa kaçmalıyım. Aa aa aa. <laughs> Ne oldu? Bir kovalıyordun. <laughs> Ne oldu? Google'la bir kovalıyordun.
Oğlum tut bakayım şunu. Patlat lan. Adamsan patlatırsın.
Allah, kendi önümü kestim. Gel gel gel.
Adamsan patlatırsın.
Adamsam gel, adamım patlatacağım.
Ben bir koyunum. Aa!
<laughs> Ben koyunum. Abi Creeper olayını bayağı beğendim gençler. Yani bu armorlar güzelmiş ve bunlarla ilgili çok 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 daha fazla şeyler yapacağız.
Çok eğlenceli arkadaşlar.
Video fikirlerinizi, önerilerinizi ve video hakkında düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazarsanız. Google'a ölmedin.
Oo!
Google'a ölmedin.
Hayır!
Evet gençler, videomuz bu kadardı.
Trabzonlu ya.
Bu arada Googla'nın kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu seriyi Google'dan çaldım gibi bir şey.
Oo! Oo!
Kendinize <laughs> çok...
Hırsız at kafası. Oo!
Oh, ayıp lan.
<chuckles> Ya şaka.
Ayıp lan. Hani kardeş. <laughs>
Arkadaşlar böyle şeyler yok bu arada. Yanlış anlaşılma. Evet.
Evet gençler, kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.